Arkadaşlar bugün sizlerle gördüğünüz gibi kuzenimle tek arkadaşım Feyza demiştim ama orayı kesmiştim.
Ve ben de.
İşte kuzenimle oyun oynuyoruz. Şimdi Brawl Stars'a gireceğiz.
Ama şu an daha yeni başladım.
Şöyle. Evet. Ne seçeyim Feyza?
Ne seç bilmiyorum. Bakalım bakalım.
O kadar yok Feyza.
<laughs> Biliyorum.
15 tane var sadece. Böyle mi seçeyim? Tamam hadi bak.
Evet, çok iyi olur.
Ne oynayayım? Ne açacağız seçeceğiz?
Sıcak bölge oynayalım, evet.
Sıcak bölge mi?
Sıcak bölgede biliyorsun. Biliyor musun lan?
Biliyorum. Biliyorum oğlum.
Alan kapacağım.
Biliyorum, bende de var öyle.
Kısacık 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 özetleyeyim dedim.
Wow, oh my god.
<laughs> Bilmiyorduk.
Evet.
Neyse.
Bu arada kuzenimin kardeşi arkadan ses çıkartabilir.
<laughs> Ve şunu dedi. Ya gerçekten öyle dedi ama.
Arkadaşlar o kadar güldüğümüze bakmayın siz. Şu an <laughs> Feyza'nın kardeşi, Feyza'nın kardeşi kuzenim yani, o da benim.
Ne yaptığını görmeniz gerek.
Şu an çok kötü bir şey dedi, o yüzden ona gülüyoruz.
Ama daha 3 yaşında öyle bir şey demedi herhalde, o kadar kötü küfür falan değil.
Şey dedi değil mi?
Hayır. Hayır.
Arkadan fısıltılar falan duymuşsunuz, kuzenimle konuşuyordu. Onu dedi bunu dedi diye.
<laughs> Ne dedi ne dedi ne dedi acaba? Ultimi kullanarak alanı kapmaya çalışıyorum. Şu an ölmeye öyle yaklaşıyoruz ki.
Oğlum ben oyunu unuttum. Ya kaybedeceğiz ya.
İyi bok yedin.
Videoda kaybedeceğiz hem de.
Harbi videoda kaybedersek neler olur?
Bir şey olmaz.
Eyvah Sümeyye 95, 97, 99, 100. 97 nasıl 100'e çıktı lan? Ya da 99.
Evet.
2 puan kaybettik, mükemmel. Bence sıcak bölge oynamayalım.
Çok zor değil mi? Seç bakayım.
Hesaplaşmada iyi oynuyoruz. Sümeyye gir, annemin şarjı az kaldı.
Ha?
Annemin şarjı az kaldı diyorum. Gir.